Yıl 1869, Rusya'da genç bir kimyager Dmitri Mendeleyev günlerdir uykusuzdu. Masasının üzeri defterlerle, elementlerle, formüllerle doluydu. Onlarca element biliyordu ama aralarındaki gizli düzeni bir türlü bulamıyordu. Zihni tükenmişti. Bir gece artık dayanamayacak hale geldi ve masasında defterlerin arasında uyuyakaldı. Ama o uykuda sıradan bir rüya görmedi. Rüyasında bir tablo belirdi. Bir masa gibi uzanan o tablonun üzerinde elementler kendi yerlerini buluyordu. Birbirine benzer özellikler yan yana, farklılar ayrıydı. Adeta görünmez bir el evrenin düzenini ona gösteriyordu. Bir anda irkildi, uykusundan sıçrayarak uyandı. Elini titreyerek kaleme uzattı ve rüyasında gördüğü tabloyu hızla çizmeye başladı. Sabaha kadar çalıştı. Ortaya çıkan şey bugün her bilim insanının ezbere bildiği periyodik tabloydu. Mendeleyev yıllar sonra şöyle dedi: "Elementlerin sırasını rüyamda gördüm. Uyandım ve hemen yazdım. Sadece bir yeri düzeltmem gerekti." Bir rüya, bilimin temel taşlarından birini yaratmıştı. Ve o gün insanlık evrenin dilini biraz daha anlamayı başardı. Kimi buna bilimsel sezgi dedi, kimi ise Tanrı'nın fısıltısı. Ama gerçek şuydu: bir adamın rüyası insanlığın geleceğini değiştirdi.